Evet arkadaşlar, hepiniz merhaba. beş abone olmuşuz, teşekkürler. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. Lan ne oldu lan öyle demin. Heh, evet arkadaşlar, burada korkunç bebeğimiz var. Geri zekalı. Arkadaşlar sizi kıstım, beni iyi duyabilin diye. Evet arkadaşlar, bebeği topla, bebeği topla ne lan? Bebeği topla ne, bebeği topla ne? Neyse. Yok bebeği. Buzdolabından biberonu al diyor arkadaşlar. Bu arada siz oyunun sesi biraz kapalı. Hatta bayağı bir kapalı. Çünkü sesimi rahat bir şekilde duyun diye yaptım. Vallahi bu nasıl bir oyundur? Biberonu bebeğe ver. Evet arkadaşlar. beş abone olmuş, çok teşekkür ederim ama ne gülüyorsun ya, ne gülüyorsun ya. Ben şu an, ben de sesini duymuyorum şu an oyunun. Birazcık, çok değil. Siz ama duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Ben pek bilmiyorum. Bakıyorum kayıtta mı diye. Kayıttaymışız arkadaşlar. Merhaba, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bebek bezi topla. Bebek bezi ne ya? Bebek bezi. Şimdi bunu götüne takacak. Nereye gitti? Allah Allah. Çocuk, çocuk, çocuk senin burada ne işin var? Ama arkadaşlar bunun ismini koymamız lazım. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Mert olsun. Mert varsa aralarını, aranızda bebeği yatağa götür. Mert varsa aranızda arkadaşlar hepsine selam olsun. Evet Mert'cim. Burada senin yatağın var. Ve yatağını seni koyman lazım. Ve bu benim görevim. Evet bu benim görevim. Çocuğu bok çuval gibi attık ama yapacak bir şey yok. O bizim görevimizdi bu. Masal kitabını bul ve otur. Ne yapacağız masal? Yiyeceğiz mi masal kitabını? Şaka yaptım. Şakacı bir insanım. Evet, Prens ve Kedi. Kıyı bu kıl mı? Kıyı boyunca uzak diyarlarda prens şeytanla karşılaşmış. Sonra hop demiş şeytan. Dur nereye gidiyorsun bacım demiş. Dur sen. Sonra ben gidiyorum demiş. Evet arkadaşlar gerçekten çok zor. Bu ne lan? Heh, uyumuş. Altıma sıçtım korkudan ya. Bir an böyle şey olunca. Kanepede, kanepeye git ve televizyon izle. İzle. Evet, burada televizyonumuz var. Kanepede rahatla. Şöyle yapayım ben. Ben geri zekalı mıyım ya? Tamam arkadaşlarım. Hayır hayır hayır, uyuma ya, uyuma. Ne olur uyumayalım. Ne olur ne olur ne olur. Aha. Kalktı geri zekalı. Bebeği sakinleştir. Mert. Lan bu ne lan? Arkadaş görüyor musunuz? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Mert'ciğim. Mert'ciğim ne yapıyorsun Mert'ciğim? Mert.
Mert senin ağzına sıçarım. Bak beni deli etme lan şerefsizim de. Allah belanı verin inşallah. Orospu çocuğu. Aç. Burada mısın Mert? Mert nereye gittin? Kitli. Mertciğim, Mertciğim. Ne ya, ne ya indin buraya? Gel bakayım sen buraya gerizekalı. Bir de oradan bakma. Gerizekalı. Şöyle mi yapalım? Arkadaşlar gördünüz mü? Ananı satayım. Yuh. Ne koymam lazım ki? Kedi koyalım bu sefer. Hadi Mert'ciğim bak kedi var burada bak. Minicik kedi var burada. Bak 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 gördün mü minicik kedi. Böyle attım. Hadi kapıyı kapatalım ve çıkalım. Arkadaşlar şurayı kapatalım. Ben altıma sıç, sıçtım sıçacağım. Ne oldu orada? Vallahi kapıyı açtım. Ne bokumu yiyorsan ye. Ben giderim. Televizyonumu izlerim. Ha burada bir taç var neyse. Ona takarım şeyde. Tövbe estağfurullah. Ya ne olur uyuma, uyuma ya. Uyuma ne olur uyuma ya. Uyuma ya, uyuma ya, uyuma ya. Uyuma. Uyuma. İkinci gece. Mertciğim, Mertciğim neredesin minnoşum? Mutfakta mı? Mutfakta ne arasın lan bebek? Burada mısın? Mertciğim bak sana ne buldum Mertciğim. Bak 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 bak. Bak burada kıyafet var. Bak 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 gördün mü bak. Bebeği giydir. Tamam giydir. Ay ne kadar tatlı oldun. Gördün mü bak. Ne güzel. Biraz tatlı yapmak istedim ama arkadaşlar. Olmaz yani, anladınız mı? Gerçekten çok seviyorum arkadaşlarım ama şu an ananı avradını. Ne oldu lan? Niye bu kilitli? Mert'cim, Mert'cim, Mert'cim. Götüne sok anahtarı. Lan ver şunu, ver şunu. Vallahi bütün tabakları kırarım. Ah, ah tabaklar, ah. Ah tabaklar. Bir, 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 tövbe. Bir, bir, Allah'ım ya. Biberonu bul. Götüne soktu herhalde arkadaşlar anahtarı. Şurada mı lan biberon? Allah Allah. Şöyle bakayım bir. Şu biberon. Biberonu götüne mi soktun he? Burada. Allah'ım. Hiç komik değil gerizekalı. Hiç komik değil. Gerizekalı mal.
Ah, ah gel. Gel ananı belleyeceğim. Gel sana. Gel anana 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 söyleyeceğim. Seni anana söyleyeceğim çocuğum. Sen çok kötü bir yaramaz bir bebek oldun. Sen artık ben ananı avradını. Yok ebesinin am tövbe estağfurullah. Gel lan buraya. Lan ben oraya gitmem ki. Ya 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 ben niye alıyormuşum ki? Ya git lan. Git sen al. Git onu al. Git onu alayım. Ben onu almak istemiyorum. İstemiyorum ben onu almak. Bu ne be? Geri zekalı, bir de gülme oradan. Salak. Salak mıdır nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bezi yakala. Hiç komik değil. Ya yukarı çıkma ya. Çıkma şu yukarı ya. Benim kılıma girmiş geri zekalı. Bizim gözlük çok özürlü. Neyse hiç önemli değil. Ya ya. <gasps> Kilit kapıyı açtı. Ben girmem ki oraya. Girmişim. Geri zekalı ya. Gel şuraya geri zekalı. Ya niye giriyorum buralara? Lan ben buraya niye girdim? Ben buraya neden girdim? Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Bak Mertcan, or Mertcan'ım. Mert orada çıkmazsan neredesin? Pek kötü bebek. Kötü bebek ya. Bakayım. Heh, buradaymış geri zekalı. Evet. Bebeği yatağa getir. Tamam getireceğim hacım da. Hocam da. Lan! Gözleri gördünüz mü siz? Gözleri. Bak Mert'im senin. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Bıyıklara bak. Evet arkadaşlar çocuğumuzun erkenden bıyığı çıktı. Evet. Şu bok çuvalı gibi attık yine. Masal kitabını oku oku. Okuyorum arkadaşlar. Tavşan demiş ki hadi oyun zamanı, gel oyun oynayalım. Demiş ki hayır ona büyümedi. Lan sen kim olayım benim hikayemi büyümünü? Bu arada arkadaşlar bakın mesela burada tavşan var değil mi? Bakın eğil. Burada tavşan var değil mi arkadaşlar? Hikaye kitabına göre hayvan verecekmişiz. Ben bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Bu şekilde okumaya devam et. Boku yiyeceğiz herhalde. Değil mi? Sonra demiş ki, sonra diyor ki burada da eğer Melisa'nın kanalına abone olmazsanız bu korkunç bebek sizin evinize girermiş. Ve sonra kaçarmış. Bu kadarmış.
Uyudu mu? Heh, uyudu. Çık ve kapıyı kapat. Siktir ol git mi diyor yani. Siktir git diyor. Git başımdan, siktir git ya diyor. Ya şurayı kapat ya. Kapa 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 kapa. Evet. Rahatla ve kanepede T V izle. Anam kapı kapıdaki kim? Evet, kapıdaki kim? Bu ne be? Bunu kim boyamış? Beyaz tavşan bu herhalde. Anam bu buraya nasıl girdi lan? Gerizekalılar ya. Ya şu kapı açık kalsın. Bir şey olursa bir şey olursa teşekkürler. Neyse. Uyuma uyuma. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Uyuma. Üçüncü gece. Evet arkadaşlar. Üçüncü gecedeyiz şu an. Götümü at atıyor. Yanımda da kedim var. Minnoş adı. Alaca renk. Evet arkadaşlar. Kanepede televizyon izleyeceğiz. Kayıtta mı lan? Kayıttaymış. Nasıl ya? Mert, Mert ya. Mert ne oldu? Niye ağlıyorsun ya? Altıma sıçtıracak mısın illa beni ya? Sakin. Çık ve kapıyı kapat. Yiyecek bir şeyler bu. Peynirli bir tosta ne dersin? Vallahi hiç hayır demem abi. Şu an çok açım. Bari oyunda yemek yiyeyim. Kapatalım. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Size bir tarif. Bu A S M R mi artık? Neye döndü bilmiyorum ama. Ekmeği koyalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar peynir koyalım. Evet. Yumurta koyabiliyor muyuz peki? Peyniri koyduk. Ya. Yok arkadaşlar ya, bir tane salam mı koysam acaba? Hadi bir tane salam daha koyayım. Bir tane daha peynir koyayım. Çok şey yemek istemiyorum. Hazır bulmuşuz. Jele pola pola pa jambon jambon salam. Hadi bir tane daha peynir koyalım. Bir dilim peynir. Kaşar peynir uzayan ama. Evet arkadaşlar. Masraf oluyor. Kapıyı kapatalım. Minnoş yapma sakın minnoş. Evet, bir dilim ekmeği alalım ve bunun üstüne koyalım. Oh, acıkmışım zaten. Ananı. Beni besle. Beni besle, beni besle. La şerefsiz. Mert, ben seni besleyecektim oğlum. Ben seni besleyecektim. Ben bir dilim ekmek al. Bismillah.
Bak sakın düşündüğüm şey olmasın. Bak alta sıçarım ya. Aç lan şu kapıyı. Aç lan şerefsiz. Allah belanı versin inşallah bebek gibi Allah orospu çocuğu. Eee, altıma sıçtım. Ya niye bu dondu? <laughs> Ya götür. Ha? Burası neresi? Ya böyle şeylere hiç gerek yoktu ki. Sen, sen boşu boşuna uğraşmışsın. Bunlara hiç gerek yok. Hiç. Hiç gerek yok. Bak hiç gerek yok. Al bunu. Al bunu. Bitti. Ne oldu? Aileme söz. Şerefsiz. Oğlum sakin, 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 sakin. Altıma sıçacağım, sakin. Bu ne, musluğu aç. Musluğu kapat ya. Kapat, kapat, kapat. Ha, kapat. Kendi kendime bebek bezini alayım bari. Hiç böyle şeylere hiç gerek yok böyle şeylere aşkım. Allah belanı verir inşallah. Allah. Allah belanı verir. Allah belanı. O da ortalığı daha yeni topladım. Allah belanı versin senin. Aman. Üst kattaki acil durum camını kır. Lan. Lan Allah belanı. Nereden çıkacağım ben? Ben buna kaçacağım mı peki? Nerede bu? Burası mı? Neresi? Ananı avradını sikerim bak senin. Ananı avradını. Kırdım. Al emzik, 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 emzik orospu çocuğu emzik. Emzik, emzik, emzik al al al. Kudur da başını ye, kudur, kudur. Oh bebek duvarda kaldı lan, yuh. Evin ağzına sıçtın orospu çocuğu. Gel buraya. Arkadaşlar küfürlü olan yerleri basacağım, hiç merak etmeyin. İnşallah bak. Lan korkuyorum zaten. Bırak bırak bebeği, bırak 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 bırak. Hayır hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne okuyorsun sen orada? Prens Yukonu mu okuyorsun oğlum? Bunu mu okuyorsun oğlum? Tipe bak ya. O gerizekalı, ben nasıl kaçacağım? Nereye kaçacağım? Bebeği sakinleştir. Sakin ol. Her şeyin bir yolu var. Niye kapıyı kapattın? Ağzına sıçayım. Ha. Tam da bebeği öyle koyma. Bak. Beşiği henüz masal zamanı değil. Evet doğru. Henüz şu an masal zamanı değil mesela, değil mi? Al bunu. Al, tamam mı? Al bunu gerizekalı. Altıma sıçacağım şu an. Diyor ki eğer bu eğer videoya like atmazsanız bu bu korkunç bebek gelir ve sizi bulur. Minnoş yapma.
Kirliyim. Ağzımı açacağım sana. Master Hastır Hatun mu? Sana nereden hatun bulacağım ben? Karı mı bu istiyorsun? Ya benim izlediğim videolarda bak böyle değildi arkadaşlar. Bakın. Ben niye düz çöküyorum buraya? Ya ya yapma yapma arkadaşım. Ya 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 niye yapıyorsun bunu? Bunları yapma. Bak ne güzel sana. İyi geceler mi? Tamam. Günümüz günümüz sıçtınız, bizi sıvıyorsunuz. İyi. İyi geceler tabi. Evet, evet arkadaşlar, bu serinin, serinin daha devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorum atmayı hiç unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. İyi akşamlar ve görüşürüz. Ya da iyi sabahlar, bilmiyorum. Görüşürüz.